Bugün herkesin en sevdiği çikolatalı meydan okuma sizi darada kanalımızı bekliyor. Birisi şans olacak ve çikolata sahip olacak. Birisi sade yiyecekleri alacak. Hadi kimin şans olacağını çabuk öğrenelim. Vay <laughs> bu ne şans ama? Bunlar altın kürçeler. Artık renginiz. <laughs> Aynen. güzel Çok güzel kokuyor. <laughs> Belki de bu hiç altın değildir. <laughs> Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, <laughs> çikolatalı kürçemi kendim yiyeceğim. Kedi Yemeyim. çikolatam var. <laughs> Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. <laughs> Sanırım onu kırılmış dişlerime <laughs> harcayacağım. <gülüyor> <gülüyor> aslında bir şeyleri nasıl biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. <laughs> Belki yapmasak. <laughs> nasıl gerek yok? Matkı da hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın kürçen işe yarayacak. Ama! <laughs> ver onu bana. Nasıl peki? <laughs> <de> Altından <laughs> yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. <laughs> Aferin bana. Harika bir fikrim var. Üç değil bir kapak ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya numarama. Aa, bir olmaz. Bırak onu ya iyisin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. Bir, iki, üç açıyoruz. Süper çikolatalı bir bölüm var. Kahretsin ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. Ha, bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok bir görünüyor. Ben de çikolata sen neyse biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Okay. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde mi çikolata bekliyor? Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. <laughs> ne? Olamaz. Bana yardım edin. Kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Bu derden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. <laughs> Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Çok kardeşi. What? Of tamam. Yanında bir bardak. Püverden... Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken ben kendim şu kendimi söndüreceğim. Şu su düşürenle. Geldim geldim. Özelimi kesene için bir kova süt aldım. Hayır. garip bir öldür. Acaba kimde gerçek ve kimde iyi çikolatalı? Aa. Ben de pişirilmiş mi gerçeği? Onunla <laughs> oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. <laughs> Öyleyse ben de çikolatalı onun çabuk yemeliyim. <laughs> Ay çok az bir Hiç çikolata değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Hmm? Ay, Yemek nerede o zaman? Çikolata nerede? <laughs> Bak senin de popetinde <laughs> bir soru işareti var mı? <laughs> Sorun mu? Evet işte burada tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman nefis bir şey çıkar. Hadi kaç kola tak kola. de gerçeği var. Bu da çok havalı. Ha. Aynen görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolata ben kola nadir görülen bir şey. Yeah. Hmm, düşündüğümden bile daha Oy, lezzetli. Wow. E, şişenin içinde ne var çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolata dişlerini görmeliydi. <laughs> ama acır sıvı öyle istenecek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok yine daha şey. eğlenceli. Örneğin çikolatalı pop et. İşte bunu anlıyorum harika. Başaramayacaksın bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni ıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendimle lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay. Hmm. Adam bir popit yapamayacağımı düşünüyorsun yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Daha kola çikolata kadar çabuk dalabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım. Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım. Çok kolay sadece onu kulaktan çıkarıp gerekiyor. Neden vurdun ki? Bile dek yapma Demir. Kusura bakma. Kusura ha baksana nasıl bir popit oldu. Bacım da gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? <laughs> Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. <laughs> Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıyım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmanı sevindim kardeşim. <laughs> yardım et ne olur. <laughs> tamam ya gerçekten yardım etme zamanı. <laughs> ama kapı kapıcım zaten yok ki. Yanlış çok dikkat edersin hırsız. Hadi <laughs> ama bu sadece bir şakaydı. Come on! Ya sesi bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Aa, <laughs> <laughs> Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir enişte. Şey. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Kimsin? Tabii ya çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sanat çok lezzetli olacak. Evet bu iPhone'un ne kadar lezzetli olduğunu, çabucak kontrol etmek istiyorum. Şimdiden ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle, oynanılmaz sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek el konu <laughs> <Genel değil. gülüyor> daha gerçek telefonun nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak yemeklerim masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay <laughs> canına bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şey yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa. Yok ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu bir yana halletsin. Yanına al, bir al. Hayır, hemen ha, böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok krije. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Aa git buradan lütfen. Sana dönüyorum. Tutun <laughs> beni. Nasılsın? Ay. Ay. önemli olan çünkü hamam bedi artık yok. O zaman biz de yemeklere başlayabiliriz. Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. <laughs> ben de sana çok üzüldüm ama neyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana. Come on. Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Wow. Parmaklarını yersin. Hey nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter ki şunu. Tamam senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz. Ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizzayım hem zamanı. Evet Diana haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına bu kadar pizzanın bir kişinin ağzından sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sağabilir. Daha böylelikle aynı anda birkaç ne? pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler kaldığı gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu. Ve onu yiyebiliriz. <laughs> Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onlara yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda bir zaman başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına. Gerçek kule düşüşü. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane geldi, doyamam ki. Elinde bir kutu var. Ne Yandının elinde ne olduğuna bak. Evet bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil. Kocaman bir tık tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lili yiyor. Kola tadında tiktak var bende. Ve kola'yı çok seviyorum. <laughs> lezzetli ama çok az. Beni <laughs> şimdi senin sıran. Okay. Yaşasın. Her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Meryem tüm şekerlerini kaybetti. Oh, no. İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. Yeah. <gülüyor> İnanılmaz. <gülüyor> Yana geri sadece sen kaldın. Yaşasın sonunda tüm bu akı yiyebilirim. <laughs> Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet Lezzet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sende de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler. O kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Sen Tabi ya yandan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı da ayrı bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsan kesinlikle bunu fark etmeyecek. Meri hmm. elini aç şimdi tekrar yiyeceğiz. Hey nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. <laughs> Yeter dur yalvarıyoruz ki şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru Bizi şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ya artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana. Bacanına bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar sadece bir sarımsağım var. <laughs> Ama onu ilk yiyen sensin. Okay. Ne olmuş yani sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh, hayır böyle bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak izici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Lele ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sakacağım. Hayır. Hayır teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını. Kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır. Korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Ama teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. İşin yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim şanslısın. Zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Hmm. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücavir olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun boncuk fikrini işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Wow. Makinede sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. <laughs> Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağı dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim. Wow. Bakın oldu işte. Deneyebilirim. Aman! Ay, Lili, haklısın. Tarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet. Odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hans bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir hizmete yardım etmeyecek. Hey, Şimdi ne yapacağız? Hı? Tabii. Her nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam. Koku da gitti. <laughs> Aynen. Koku yok. Tadı berbat ama. Diana <laughs> şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum. Tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın ye sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislik ile başa çıkmalıyım. Oh, no. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Rose. Evet. Berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Ah, nefes alamıyorum. Yardım edin. Kurtarın. Umarım hayattadır. Hey. Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. Excuse me. İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyoruz şimdi. Sadece darada kanalımızda böyle sıra dışı ve havalı videolarla karşılaşacaksın. Abone olun o zaman kesinlikle hiçbir şeyi kaçırmayacaksın.